Dünyanın kaderini çizen hatları, enerji koridorlarını konuşacağız. Ekonomist arkadaşımız Ahmed Pelda ile. Öncesinde kısa bir dosyamız var, ona bakalım. Hemen ardından Ahmed Pelda ile bu konuyu konuşacağız.
Orta Doğu. Bir zamanlar uygarlığın beşiğiydi, bugünse enerji savaşlarının tam merkezinde. Kızıldeniz, Babülmendep Boğazı, Süveyş Kanalı ve Basra Körfezi. Dünya petrol ve doğalgazının kalbi bu bölgelerde atıyor. Her geçen tanker, her boru hattı milyarlarca dolarlık bir küresel rekabetin parçası. Özellikle Süveyş Kanalı ve Babülmendep Boğazı. Bu dar geçitlerden her gün 7 milyon varil petrol geçiyor. Ancak Yemen'deki Husi saldırıları ve artan istikrarsızlık bu enerji arterlerini kırılgan hale getiriyor. Somali'de El-Şebab, Sina'da Ensar Beyt El-Makdis, Kızıldeniz'de Husiler. Bu görünmeyen aktörler küresel enerji dengesini tehdit ediyor. Bu stratejik bölgede sadece bölgesel güçler değil, küresel oyuncular da var. Cibuti'deki ABD üssü Camp Lemonnier, Çin'in Afrika yatırımları ve donanmasının Kızıldeniz'deki varlığı, hepsi aynı sorunun parçası: enerji güvenliği. Çin'in genişlettiği kuşak ve yol girişimi Pakistan üzerinden Basra'ya uzanıyor. Rusya ise yaptırımlardan kaçınmak için İran üzerinden Hint Okyanusu'na ulaşan yeni koridorlar geliştiriyor. Ancak yalnızca Çin ve Rusya değil. 2023'te G20 zirvesinde açıklanan Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru yeni İpek Yolu olarak tanımlandı. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail ve Avrupa bu projede birleşti. Türkiye ise bu plana alternatif olarak kalkınma yolunu sundu. Irak'tan başlayıp Türkiye'ye uzanan hat bölgesel bir karşı hamleydi. Enerji sadece boru hatları değil, aynı zamanda vekalet savaşlarının da zemini. İran'ın desteklediği Hizbullah ve Hamas, Esad rejimi, Yemen'deki Husiler, hepsi enerji yolları üzerindeki nüfuz savaşının aktörleriydi. Suriye'de iç savaşın ve Lübnan'daki istikrarsızlığın ardında bu enerji rekabeti yatıyor. Ve kritik bir başka bölge Doğu Akdeniz. Kıbrıs çevresindeki doğal gaz rezervleri bölgeyi enerji merkezine çevirdi. Ancak Türkiye, Yunanistan ve Güney Kıbrıs arasındaki deniz yetki anlaşmazlıkları gerilimi tırmandırıyor. Türkiye, Doğu Akdeniz gazının kendi topraklarından Avrupa'ya taşınmasını savunuyor. Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta Türkiye'yi denklemin dışında bırakmaya çalışıyor. ABD ve AB, İsrail, Güney Kıbrıs, Yunanistan hattını desteklerken Türkiye, KKTC ve Libya gibi aktörlerle bölgesel denge kuruyor. Kıbrıs'ta henüz işletmeye alınmamış doğalgaz rezervleri sadece ekonomik değil, askeri ve diplomatik krizlerinde fitilini ateşleyebilir. Bu yüzden dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak deniliyor. Bugün enerji sadece yakıt değil, güç, egemenlik ve güvenlik meselesi. Yolun adı enerji yoluydu ama artık haritanın yeniden çizildiği bir savaş alanı.
Konuğumuz gazeteci arkadaşımız, aynı zamanda ekonomist Ahmed Pelda. Ahmet merhaba, yayınımıza hoş geldin diyelim.
Merhaba, iyi yayınlar hocam.
Bu enerji koridorları meselesini uzun zamandır konuşuyoruz. Bazı yerlerde fiili savaşa dönüşmüş, bazı yerlerde ekonomik savaş olarak devam ediyor ama dünyanın kaderini de bu hatlar üzerinden çiziyorlar. Bu meseleyi anlamak için sen de yakından takip ediyorsun bu meseleyi. Üzerinde çalışmışlığın da var. Özellikle nedir bu enerji koridorları meselesi? Nerelerde ne tür çalışmalar yapıyorlar bu küresel güçler kendi aralarındaki rekabeti bu alan üzerinden nasıl, hangi yöntemlerle sürdürüyorlar?
Evet. Hocam aslında öncelikle şunu da eklemek lazım. Yani sadece enerji koridorları değil, enerji yanı sıra ticaret hattı aynı zamanda da ucuz emek bölgesiyle pahalı emek bölgesi arasındaki bir iletişim, yeni bir ekonomik denge kuruluyor. Şimdiye kadar haberde de belirtildiği gibi daha çok enerji ve güvenlik üzerinde kurulu bir mekanizmaydı ama mesela Hindistan'dan başlatılan yol hattı işte Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, Ürdün, İsrail üzerinden Akdeniz ve Avrupa'ya ulaşacak. Örneğin o hat sadece enerji hattı değil, yanı sıra demiryolu yapılıyor. Hatta ileride su kanalları açılacak. Yine denizde temizlenen su o bölgelere hem sulama hem içme için verecek hem de taşımacılık için. Böylece yepyeni bir harita ortaya çıkıyor. Yine doğalgaz ve petrol akışı da sağlanacak. Buna şu anda evet Arabistan, Körfez ülkeleri, Hindistan dahil eğer politik konjonktürü değiştirebilirse, yani diyelim Amerika ve Avrupa ülkeleri İran'la belli bir anlaşmaya varabilirlerse yakında buna İran'ın doğalgaz ve petrolünü de hatta ticari ürünlerini de eklemek gerekecektir. Çünkü şu an zaten Amerika ile bir takım görüşmeler yapılıyor. Anlaşma yapıldığı anda kesinlikle ambargolar kalkacak ve burada büyük bir canlılık meydana gelecektir. Ya da rejim değiştirilir. Yani rejime müdahale edilir bir biçimde, belki 3, 5, 10 yıllık bir gecikmeden sonra yine o yollar açılacaktır. Böyle bir şey. Hakeza son dönemde Güney Kürdistan'da Amerika arasında bir anlaşma da yapıldı. Doğalgaz ve enerji, petrol üzerine 110 milyar dolar civarında.
Bu son yapılan 110 milyarlık anlaşmadan söz ediyorsun değil mi?
Evet, evet, 110 milyar.
Aynı zamanda Irak merkezi hükümetinin de tepkisini çekmişti.
O çok önemli değil. Yani politik münakaşalar elbette olacaktır ama fiil olarak gerçekleşecek. Mesela o da halen şu netleşmemiş. Yani o petrolün akışı nereden olacak? Kerkük Yumurtalık hattı eşit olarak kullanacak, karayolu mu kullanacak? Yoksa o da yeni güneye doğru bir hat mı açılacak? Mesela daha önce Kerkük Banyas üzerine, yani Suriye üzerinde de bir hat vardı. Hatta onun yenilenmesi gündemdeydi. Belki daha alternatif bir hat da oluşturulabilir. Bu da aynı zamanda jeostratejiyi de etkiliyor. Yani Türkiye'nin İran'ın, bölgedeki diğer güçlerin pozisyonlarını. Ve şu an zaten Kerkük'ü petrol akışı halen açılmış değil. Daha önce Türkiye'ye bu konuda dava açılmıştı uluslararası tahkimde ve o hat kapatılmıştı. O da halen tartışma konusu. Yani beraberinde hem politik gerilimler var hem de mücadeleler var. Bir nevi şöyle söyleyebiliriz. Yani mesela Çin'in oluşturmak istediği Kuşak Yol Projesi'ne alternatif olarak Amerika ve Avrupa'nın oluşturmak istediği yol hattının Orta Doğu'daki ilk kavgaları, ilk çatışmaları söz konusu. Mesela Hindistan ve Pakistan arasında yaşanan çatışma da biraz bir nevi budur.
O zaman her yeni rota yeni bir rekabeti de beraberinde getiriyor.
Çünkü
O rekabet çatışmaya da neden olmuyor mu?
rekabet ve çatışmayı da tabii çatışmayı da beraberinde getiriyor. Mesela şu an Pakistan ve İran Çin'in projelerine eklemlenmiş durumda. Bunları eğer siz Batı'nın sistemine katarsanız o zaman bunlar Çin'le yaptıkları anlaşmaları iptal edecekler ve yeni yol sistemlerine, şu an oluşturulan yol sistemlerine eklemlenecek. Bu da Çin'i bir nevi engelleme olmuş oluyor. Hem Batı Asya'ya, yani Orta Doğu'ya, hem Avrupa'ya hem de Afrika'ya açılımını engelliyor. Yine şöyle bir durum, emek olarak da mesela İran'ın 80 milyon üzerinde bir nüfusu var. 250 milyon nüfusun üzerinde bir Pakistan var. Hindistan zaten 1,5 milyon üzerinde, şu an Çin'in nüfusunu geçti. Bunların hepsi ucuz emek alanları.
1,5 milyar, ben düzelteyim. 1,5 milyarın üzerinde Pakistan, Hindistan'ın.
Pardon, evet 1,5 milyarın üzerinde ve bu büyük nüfus buna Orta Doğu'yu, Mısır'ı, Suriye'yi, Irak'ı, hatta Türkiye, artık Türkiye'de de ucuz, emek oldukça ucuz, şu an Çin'den de ucuz.
Evet.
Yani bu ekonomi politikası Erdoğan aslında Türkiye'nin iyi fakirleştirme politikasıdır. Ekonomik kriz değildir. O da ayrı bir tartışma konusu. Şimdi bütün bu ucuz emek bölgesi Çin'in egemenliğinden çıkıp Avrupa'ya ve Amerika'ya eklemlendiğinde bambaşka bir durum ortaya çıkıyor. Bütün kavga aslında kavganın merkezinde yine Orta Doğu. Hem ticari geçiş bölgesi, hem gaz ve enerji kaynakları, hem de ucuz emek bölgesi. Şimdi rekabet alanı bu. Mesela Hindistan'la Pakistan arasındaki anlaşma bu. Bir nevi Pakistan'a şu tehdit yapılıyor. Ya bizim çizgimize gelirsin, yani bunda İngiltere var, Avrupa var. Ya bizim çizgimize gelirsin, bizimle anlaşmalar yaparsın, ya da hem Hindistan'la tarihsel problemlerin körüklenir, savaşa girersin. Öbür tarafta Belucistan'da da hareketlenme olur. Hatta Belucistan bağımsızlığını bile ilan etti, sembolik olsa da bölünürsün. Yani her tarafta sıkışır ve bölünürsün. Böyle bir havuç sopa politikası var. İran'a da benzer bir şekilde şu anda Amerika yaptığı görüşmelerde ya anlaşma yaparsın, anlaşma yapmazsan da o zaman tehdit ediliyor. Bu defa da savaş yoluyla, çatışma yoluyla dönüşümü hedefleniyor.
Evet.
Böyle bir krizli bölgedeyiz ve kriz daha da maalesef 10 yıllar sürecek. Yani bu bizim bölgemizde birebir etkiliyor.
Peki.
Çünkü bu hat, evet.
Krizin biraz da Kürdistan boyutunu konuşmaya zaman ayırmak istiyorum doğrusu. Çünkü Türkiye bu koridor savaşlarını Kürdistan üzerinden yürütüyor. Özellikle bu son dönemde ortaya çıkan barış ve demokratik toplum çağrısıyla birlikte ortaya çıkan olguyu da düşündüğümüzde Türkiye esas itibarıyla Kürdistan'ı kendi çıkarları için harcayabileceği bir yer olarak görmekten kurtulup gerçekten bu zenginlikleri paylaşacak bir noktaya gelse ortaya nasıl bir tablo çıkar? Şimdiye kadar yürüttüğü reddiyeci, inkarcı politika üzerinden ortaya çıkan tabloda durumu nedir? Böyle bir kıyaslamalı olarak değerlendirebilirsen sevinirim doğrusu.
Şimdi hocam aslında Türkiye'nin şu an diyelim devletin içerisinde çelişkiler olmakla beraber atmak istediği bir takım adımlar tam da buna ilişkindir. Yani şu ana kadar bütün geçiş yolları öyle veya böyle Türkiye üzerinden geçiyordu. Hatta Türkiye'nin işte Irak'la, haberde de geçtiği gibi Irak'la da bir anlaşması oldu ama onun hiçbir değeri yok. Sadece bu bir alternatif proje olarak bir siyaset sahnesine sürüldü. Fakat Türkiye'nin bunu gerçekleştirme şansı yok. Yine Türkiye'nin Çin'le bir takım görüşmeleri olmakla birlikte Çin'in Kuşak Yol Projesi'nde fizibilite var, proje var ama şu ana kadar hiçbir anlaşma yok Çin'in. Suriye ile var, Esad döneminde İran'la var, Rusya ile var, Ukrayna ile var, bütün bir çok ülkeyle anlaşmalar var ama Türkiye'yi bunun içerisine almış değil. Yine Türkiye'nin her zaman şunu söylüyor, işte İsrail ve Mısır'da çıkan gazı da Türkiye üzerinden aktaralım. Artık karadan gaz ve petrolü ya da ticari ürünleri yürütmek daha pahalıdır. Denizdeki boru inşası hem ucuzdur hem kolaydır hem de gemiler o kadar büyüdü ki yani yüzlerce tırın ve trenin taşıyacağından çok daha fazla mal taşıyabiliyorlar. Ekonomik olarak da şu an oluşturulan alternatif yollar güneyde, yani Suudi Arabistan, Hindistan ve İsrail üzerinde, oradan da Akdeniz doğal gazını da petrolünü de kapsayıp Avrupa ve Batı piyasalarına açılacak olan hat çok daha ucuza, çok daha büyük getirisi var ve bütün bunun içerisinde Türkiye dışında tutuluyor. İşte Kıbrıs da bunun stratejik bir bölgesidir ve bu anlamda da Türkiye bir engeller oluşturuyor. Türkiye'nin bu güneye kayan jeostratejik alana tekrar söz sahibi olabilmesi, dahil olabilmesi için Kürtlerle beraber güneye inmesi gerekiyor. Bu anlamda Kürtlere muhtaç. Hem Güney Kürdistan'a hem de Rojava Kürdistan'a ihtiyacı var ve bu anlamda Kürtlerle iyi geçinmek zorundadır. Tabii bunu yaparken maalesef Türkiye o tarihsel Reflekslerinden hareketle halen Kürtleri yöneterek, Kürtler üzerinden söz söyleyerek bir şekilde hegemon güç oluşturmaya çalışıyor. Bu da elbet çok da artık uygulanabilir bir durum değil. Özellikle de Türk siyasetinin hani o Musul-Halep hattını sürekli dile getirmeleri ya da Misak-ı Milli'yi dile getirmeleri bu güneye inme niyetlerinden dolayıdır. Kerkük de bunun içerisindedir. Musul da bunun içerisinde tarihsel olarak, Halep de bu kapsamdadır. Eğer buralara inebilirse bir biçimde güneydeki stratejik pozisyona da tekrar müdahil olabiliyor, tekrar oyuncu olabiliyor. Ama bunu da şu Osmanlı söylemleriyle, teorisiyle artık bu çöktü. Şu an Kürtlerle bir biçimde bir uzlaşma arayışına girmek zorunda. Fakat bunu da Kürtleri yönetme, Kürtlerin hamisi olma, Kürtlere egemen olma, Kürtlere bir takım küçük haklar verip onun üzerinden yönelme ya da Kürtleri kendi ticari partneri yapma niyeti çok da tutmayacaktır. Çünkü bunun sebebi de şu: hem Kürtlerin şu an güneydeki yol hatlarına yakın, mesela artık Kerkük petrolü, Musul petrolünü güneye akıtma, yeni alternatif yollara akıtmak mümkün. Yine şu an diyelim İskenderun'dan başlayıp Türkiye'nin sınırları üzerinden Güney Kürdistan'a oluşturulan ticari hatta artık bundan sonra Lazkiye'den Halep'e, işte M4 yolu üzerinden, Rojava üzerinden bütün bölgeye akabilir.
Peki tam oradan söz etmişken çok zamanımız da kısaldı ama kritik bir yer de Kıbrıs aslında. Doğu Akdeniz'deki kritik bir ada ve orada da Yunanistan'la çatışmaları var Türkiye'nin. Orası üzerinden yeni bir politika geliştirmesi mümkün mü? Çünkü hegemon güçler belli ki Hindistan'ı bir şekliyle İsrail'den Kıbrıs'a getirip oradan Yunanistan üzerinden Avrupa'ya ulaştırma amaçları var. Bundan da vazgeçmeyecekler. Türkiye bir şekliyle Kıbrıs'ta da barışı sağlamakla mükellef değil mi bu yeni hatlarda özgün bir şekilde yer alabilmesi için?
Şimdi bu sadece Yunanistan üzerinden olmayacak. Yani oradaki Akdeniz'deki yollar açılınca artık gemilerin ihtiyacına göre İngiltere'ye kadar gidebilir, Norveç'e, İsveç'e kadar gidebilir, İtalya'ya, İspanya'ya ya da Afrika'nın kuzeyine, hep Avrupa merkezli düşünüyoruz ama Afrika'nın kuzeyine, oralara da diyelim bütün mal akışı olacaktır, gaz ve enerji akışı olacaktır. Böyle bir geçiş bölgelerinden biri hem güvenlik açısından hem de lojistik açısından Kıbrıs çok önemli. Ve bu anlamda Amerika hem Yunanistan'da, yani Yunanistan'ın da özellikle güvenlik açısından, Akdeniz'in güvenliği açısından önemi büyük. Bu anlamda da Amerika'nın orada uzun süredir üslenme gerçekleştirdiğini, askeri güçler yerleştirdiğini bunu bilmekteyiz ve Kıbrıs'ta yine bu eksende yeni anlaşmalar yaptığını biliyoruz.
Evet.
Kıbrıs zaten, Rum kesimi zaten Avrupa Birliği'nin üyesidir. Bu üyelik çerçevesinde de bütün gerekleri yerine getiriyor ve Avrupa Birliği'nin aynı zamanda savunma bölgesinde bir parçası. Aynı zamanda hukuki olarak da Avrupa Birliği Kıbrıs üzerinden Akdeniz Akdeniz deniz sahanlığı üzerinde de hak sahibi olabiliyor. Bunun üzerinde Türkiye tamamen kısıtlandı. Bu güney tarafında Libya ve Mısır vardı. Onlarla da Yunanistan-Mısır anlaşması, yine Filistin-Mısır anlaşmaları da oldu. Deniz sahanlığı konusunda da çıkarılacak olan doğal gaz ve petrol denizden, yani Akdeniz'den çıkarılacak olan o konularda da anlaşmalar oldu.
Peki.
Türkiye Erdoğan döneminde işte orada Mısır, Libya'da kendisine bağlı bir yönetimde bir deniz ticaret anlaşması yapılmıştı. Fakat Yunanistan ve Mısır anlaşmasıyla bu iptal oldu. Yine politik olarak da Hafter tekrar orada güçleniyor. Türkiye'nin taraftarları orada güç kaybediyor ve ona bağlı olarak da Türkiye bölgede elimize ediyor.
Peki.
Türkiye nihayetinde buna alışmak zorunda ya da Türkiye'nin her zaman yaptığı oyun bozucu kuralıyla işte bölgeye bir biçimde müdahale edip kriz çıkarmak, fakat bunun üzerinden çok zaman geçti.
Peki zamanımız dar ama bir cümleyle zamanımız bitti neredeyse. Türkiye gerçekten oyun bozucu olabilir mi artık?
Artık geçti. Çok geçti. Türkiye ancak bu dönemde yeniden diyelim Kürtlerle anlaşıp kendi içerisinde bir barış sağlayıp bu emperyal heveslerinden vazgeçip insan kalitesini, ekonomisini güçlendirecek yeni bir vizyona ihtiyacı var. Bunun için de önce iç huzurunu sağlaması lazım.
Peki.
Yoksa Türkiye o zaman bunun bedelini ağır öder uluslararası camiadan.
Ağır öder diyorsun. Peki. Çok teşekkürler Ahmed Pelda. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
İyi yayınlar, teşekkür ederim.